Hello! Okulun son haftası öğrenci tipleri videoma hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizler için yaklaşık 10 öğrenci tipini canlandıracağım. Videoya en az 50.000 like bekliyorum. Ayrıca kanalıma hala abone değilsen abone olursan çok sevinirim. O zaman hemen videoya geçiyoruz. 3, 2, 1, geç! Ne yapıyorsun? Okul başladığından beri yaz tatiline geri sayım yaptım. Son 4 gün kaldı. Ne? Hatta karne günü için alarm kurdum. Adı da tımarhaneden kurtuluş. Sen kafayı mı yedin biraz? Daha son gün WhatsApp grubuna atmak için bir ses kaydı bile oluşturdum. Dinle dinle. Sizi hiç özlemeyeceğim.
Bip.
Çocuklarım. İşte böyle. Bunu aynı zamanda bana da mı dedin? Evet. Kurtuluşuma son 4. Twerk atma işinde pek iyi değilim. Üstünde çalışman lazım.
Hocam merhaba.
Gel kızım gel.
Ya size şey diyecektim. Takdiri bir puanla kaçırıyor.
Yalnız puan dilenmek için geldiysen sıraya geç. Öyle beleşe puan dağıtmıyorum değil mi çocuklar?
Şaka mı bu?
Arkaya geç. Arka.
En arkaya, kuyruğun sonuna.
Tamam, hemen geliyorum.
Hocam size sahibinden ikinci el çorap aldım.
Ne?
Hocam. Sıra da bitmiş. Bakın size ne aldım.
Aa, alkol mü? Kızım ne alkolü?
Alkolü ne kadar sevdiğinizi çok iyi biliyorum hocam. Beni kandıramazsınız.
Sen nereden biliyorsun? Yani ben içmedim, hayatımda içmem.
Tabii ki öğrencileri kabul etmediğinizi bildiğim için fake hesabınızı Instagram'ınıza sızdım ve Instagram'da arkadaşlarınızla sürekli alkol içtiğinizi gördüm. O yüzden size en sevdiğiniz viskiyi getirdim.
Sen gerçek bir şeytansın.
Merak etmeyin hocam, aramızda. <laughs> Ne kadar çok hediye almışlar.
Kaç puan istiyordun sen bakayım?
Hocam film izleyecektik.
Ya hadi izleyelim filmimizi. Projeksiyonu açalım.
Aç, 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 aç.
Aç, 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 aç.
Gençler, buranın projeksiyonu bozuk sanırım.
Aa!
Tamam hadi başka sınıfa geçiyoruz hadi.
Aç, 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 aç,
Aç, aç, aç, aç, aç, aç.
Buradakinin de kablosu bozukmuş.
aç. Ya.
Tamam tamam. Bir sınıf daha biliyorum. Hadi oraya.
Bu sefer olsun ya.
Artık burada da olmazsa şansınıza küsün. Aha açılıyor galiba.
Olacak.
Açılıyor açılıyor bu kez gençler.
Umarım bu sefer olur.
Aa, şimdi de bilgisayar bozuldu.
Hay böyle okulunda, böyle bilgisayarında.
Ya yine mi ya?
Yeter. Ben bir şey deneyeceğim.
Gel dene gel evladım.
Hocam başarabilirim.
Ebu Bekir başardın. Ah kahramanımız.
Aa.
Elektrikler mi gitti?
Şşt Zeynep, biz voleybol oynayacağız, gelsene.
Siz gidin, ben kitap okuyorum.
Gel işte, sonra devam edersin okumaya.
Edemem çünkü.
Oh.
O bittikten sonra bunları da okuyacağım.
Tabii ben de çok severim zaten kitapları.
Al oku o zaman.
Oy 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 oy, benim bir işim var.
Ne işi, voleybol oynamayacak mıydın?
Voleybol işi, ben profesyonel bir voleybolcuyum.
Sen profesyonel bir yalancısın.
Hayır hayır hayır, gerçek. En az kitapları sevdiğim kadar gerçekti bu. Bay bay.
İyi de sen kitapları da sevmiyor. Neyse.
Hey selam, ne haber?
İyi.
Ben de iyiyim. Sen şu yoklamalarda gözüken ama hiçbir zaman sınıfa gelmeyen o kız değil misin? Ne oldu, sürekli yok yazılınca son hafta gelmek zorunda mı kaldın?
Çok zekisin. Bu zekayla yaşamak zor olsa gerek. İstersen tek hamleyle nefesini kesebilirim.
Aslında istemem. Yanlış anladın beni sert şey. O zaman arkadaş olalım mı? Normalde her ne kadar okula gelmesen de bu hafta gelmek zorundasın sonuçta.
4 gün sonra yüzünü görmeyecek olduğum için çok mutluyum. Mutluluğumu yüzümden anlayabilirsin.
Evet. Çok iyi anladım.
Aa, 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 aa. Sen hala kalkmadın mı? Okula geç kalıyorsun hadi.
Ya anne, ben bu hafta gitmeyeceğim okula ya.
Ne demek gitmeyeceğim? Ne demek gitmeyeceğim? Başlatma şimdi. Boş boş tablette oyun oynayacağına git okuluna dersine.
Ya zaten dersler işlenmiyor ki son hafta.
Ha.
Ya hoca yoklama bile almıyor ya. Gitmeyeceğim ben okula.
Ha.
Ya anne zaten kimse gitmiyor ya. Bir tek ben mi gideceğim?
Sen başkaları mısın acaba? Başkaları beni ilgilendirmiyor. Kalk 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 kalk. Son güne kadar gideceksin, ders çalışacaksın.
Ya sus ya, gitmeyeceğim. Gitmeyeceğim.
Bekle, bekle ben hocanı arıyorum. Soracağım şimdi, bekle.
Tamam ya, ara hocayı ara. Zaten ders işlemiyor bu hafta.
Hocam merhabalar. İyi günler dilerim. Benim oğlan diyor ki son hafta dersler işlenmiyor, yoklama alınmıyor, kimse okula gitmiyor diyor. Doğru mudur?
Aa, olur mu öyle şey? Tabii ki son güne kadar biz derslerimizi işliyoruz.
Hı hı. Hı.
Lan yalancı kadın. Ders işlemiyor ki.
Mutlaka gelsin, konu tekrarlarına katılsın.
Hı. Ha, tamam hocam. Tamam, ben onu şimdi güzellikle göndereceğim yanınıza.
Ya olsun ya, gitmeyeceğim, ders işlemiyor zaten.
Tamamdır. Bana bak, senin o ağzının orta deliğine sıçıveririm ha. Hadi hadi.
Of ya, bıktım ya.
Evet gençler, şimdi yoklama alıyorum. Sude Naz Ziyagil, İrem Sündürük, Cansel Doruk, Zeynep Demirci.
Burada.
Ah, buradasın demek kızım. Kenafir Sürtük. Kenafir Sürtük. Yok.
<laughs> Ya anı istiyorum. Şu anda hepinizle iPhone 14 Pro Max'imle fotoğraf çekilmek istiyorum. Gel kanka. Gel. Aa, dur bir dakika ya. Dur bir dur.
Kanka, kanka hadi ya.
Dur. Saatim çıksın şuradan. Şuradan da bilekliklerim çıksın. Sen çıkmasan da olur. Cheers de canım.
Ya beni çekmiyorsun ki.
Ya şuradan geç. Gel senle de çekilelim.
Evet, çok iyi çıkıyorum şu an.
Benle de çekilsene.
Ay sen gelme, seni istemiyorum.
Aa niye ya?
Seni istemiyorum. Hocam. Aa, hocam. Sizle de çekilelim mi lütfen? Ay ana olsun. Ay gelin hocam.
Hocam bugün bedene çıkalım mı?
Hayır gençler, hayır. Açın kitapları, bugün ders işliyoruz.
Hocam ya çıkalım işte, ne olacak?
Hayır, bugün ders işliyoruz.
Hocam lütfen, lütfen hocam lütfen.
Ders işliyoruz.
Ya hocam ya son haftadayız zaten, lütfen.
İyi tamam ama bakın en ufak bir hatanızda hemen içeri girip tekrar ders işleriz. Uslu duracaksınız hadi.
Hocam yakalayın.
İçeri.
Of, çok üzülüyorum ya. Hocam ya. Herkesi yaptığımız her şeyi çok özleyeceğim. Ne güzel voleybol oynuyorduk sürekli. Daha dün gibi aklımda.
Kızım zaten dündü.
Ha, öyle mi? Doğru. Ama olsun arkadaşlar. Hepinizi çok özleyeceğim. Siz de beni özleyeceksiniz değil mi?
Yo.
Ya çok seviyorum sizi. Gerçekten. Ağlayacağım ama bende göz kuruluğu var. O yüzden ağlasam da belli olmuyor. Hocam ya seneye sık sık ziyaretinize geleceğim.
Beni bulursan gelirsin.
Arkadaşlar zaten sizle de sürekli yaz tatilinde görüşürüz değil mi?
Yo.
Ya yine çok duygulandırdınız beni. Hepinizi çok seviyorum ya. Sarılmak istiyorum. Daha fazla duygulanmadan videoyu kapatmam lazım. Siz okulun son haftası hangi öğrenci tipisiniz yorumlarda belirtin. Ayrıca videoyu beğenip kanala abone olmayı da unutmayın. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın. Ay, çok üzgünüm şu an. Değilim tabii ki. <laughs>